Alo.
Alo.
Ee, iyi akşamlar, buyurun.
İyi akşamlar. Ee, hocamla bir şey soracaktım. Ben bir e, e, eğilmemle belim yandı.
Ee, beyefendi isminiz İsma, İsmail Bey mi? İsmail Bey değil mi?
Evet, İsmail, evet.
U Urfa mı? Ben mi okuyamıyorum arkadaşlar?
İsmail, Şanlıurfa'dan arıyorum.
Şanlıurfa'dan arıyorsunuz. Ee, Urfa'ya iyi akşamlar diyelim. Selamlar gö- gönderelim. Hocam buyurun, hocam siz dinliyor.
Buyurun.
Ee, ya geçen hafta ben arabadan inmemle benim sırtım yandı. Ayaklarıma falan vurdu. Ben e, M R'ını falan çektim. E, bende fıtık olduğunu söylediler. E, daha raporunu hatta hocaya da göstermemişim de. E, bunun için ne yapmam gerekiyor?
Evet. Bir e, şu anda ağrınız sadece belinizde veya sırtınızda mı yoksa bacaklara doğru yayılan ağrınız var mı? Şu anda.
Şu anda sadece sırtımda, yalnız bir de e, ayaklarımın baldır kısmının üst tarafında sanki elektriklenme var.
Elektriklenme var. Peki ayaklarınızda bir güçsüzlük hissediyor musunuz?
Evet.
Efendim?
E, hayır, o kadar öyle bir güçsüzlük falan hissetmiyorum ben.
Tamam. Şimdi anlatmanız itibariyle eğer M R'ın da çekildi size bu da söylendiyse bel fıtığı var. Bir bel fıtığı atağı yaşıyorsunuz. Şu dönemde, akut dönemde, yani bu, bu kadar kısa sürede yapıl, e, oluşan ağrılarda ilk planda yapılması gereken yatak istirahati. Bu yatak istirahati dört günü geçmeyecek. Mutlak yatak istirahati diyoruz. Mümkün olduğunca ayağa kalkmadan, e, dolaşmadan sadece e, ihtiyaçlarınızı gidermek için e, ayağa kalkmanızı öneriyoruz. Bir analjezik antiinflamatuar özelliği olan, yani sizin de e, rahatlıkla anlayabileceğiniz şekilde bir ağrı kesici kullanmanız, bu dönemi ağrısız geçirmeniz açısından üç veya dört gün sonra günlük aktivitenize yavaş yavaş dönmeniz, yaklaşık bir haftanın sonunda da, bugünden itibaren bu istirahati yaparsanız, bir hafta sonunda da bel egzersizlerine başlayarak bu e, fıtık atağını çok rahatlıkla atlatabilirsiniz.
Evet.